Risk yönetimi başlığı altında şunları konuşabiliriz. Diyelim ki bir şubeye, şube müdürlüğüne tayin oldum. Nelere bakıyorum? Mevcutta risk yönetimi başlığı altında baktığım zaman o şubedeki toplam riskin bir ne kadar olduğu, risk yönetimi başlığında ne kadar olduğu, ne vadede ayrıştığı, nasıl bir vade yapısı olduğu, yine kredilerin türü nasıl, kısa vade, orta vade, uzun vade, yatırım kredisi, exim kredisi her neyse, bütün bu kredi tipini, vadesini, sektörünü, mutlaka sektörel dağılımını incelemek gerekiyor. Yine müşterilerin rating yapısını mutlaka incelemek gerekiyor. Buradaki bu inceleme, detaylı bir analiz yapma, mevcut risk yapısını iyi bir şekilde analiz yapma, iyi bir yönetime başlangıç noktasıdır. İyi bir yönetim derken neyi kastediyoruz? Sektördeki değişimleri takip etmek, fiyatlamaların reytinglere uygun yapılıp yapılmadığına dair bir farkındalıkla bu işi yönetiyor olmak, şubenin risk yapısındaki vade yapısının aynı zamanda pazarlama için önemli olduğunu, şube kurgulanacak stratejilerde önemli olduğunu ayrıca ifade etmek istiyorum. Buna göre çünkü şube müdürü bir strateji kurgulayacaktır. Ne şekilde büyüyecek? Ben hiçbir şey yapmazsam, hiçbir kredi satışı yapmazsam bu kredilerdeki geri dönüşler birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl itibariyle, vade itibariyle ne kadar geri dönüyor, ne kadar bir küçülme söz konusu olacak? Dolayısıyla bankanın bana verdiği büyüklük hedefleri benim bu mevcut yapı içerisinde aslında mevcudu korumak için neler yapmam gerekiyor, üzerine büyümek için neler yapmam gerekiyor gibi kararlar alacaktır. Yine bunun dışında kredi geri ödemeleriyle ilgili performansı incelemesi gerekiyor. Kredi geri ödemelerinde de neler var? Gecikmeler söz konusu olabiliyor. Bir takım teminat yapılarının incelerek bu teminat yapılarında herhangi bir problem söz konusu mu? Öngörülen teminatlarla uygulamada fiziki tesis edilmiş olan teminatlar arasında bir fark var mı? Bunların mutlaka düzeltilmesi yoluna gitmek gerekiyor. Yine teminatlarda ilave teminat alınması gereken durumlar olabilir risk açısından.
Dolayısıyla bunların tekrar bir gözden geçirilmesi, değerlendirilmesi gerekiyor. Geri ödeme problemleri olan firmalara özel bir ilgi gösterip buradaki geri ödeme sorunlarının neden kaynaklandığına dair ve ne şekilde yönetileceğine dair şube müdürünün mutlaka bir çalışması ve bir stratejisi olmasında fayda var. Burada risk konusunda risk yönetimi, tecrübe çok önemli bir kriterdir risk yönetiminde. Dolayısıyla şube müdürlüğünden önceki pozisyonlarında risk yönetimine ilişkin eğer çok iyi bir tecrübe birikmemiş olması halinde de bu konuda daha fazla çalışması, diğer deneyimli şube müdürü arkadaşlardan veya bölge müdürü arkadaşlardan faydalanması, soru sorması, öğrenmesi, kendini geliştirmesi, şube içerisindeki deneyimli kadrolarla alışverişi ve bu konudaki itinalı çalışmalarıyla bu tarafta gayet başarılı bir şekilde yönetilecektir. Şube müdürünün her ne kadar sorgulamalar çok fazla büyüme üzerine, kar etme üzerine, hacim oluşturma üzerine belki daha öncelikli olarak ortaya konabiliyor, kurumdan kuruma değişmekle birlikte. Ancak risk yönetimi tarafı da satış yönetimi kadar en az önemlidir. Önemli bir şapkasıdır şube müdürünün. Buradaki yönetimde oluşacak zafiyetler satış tarafında çok iyi bir yönetim sergilese dahi o onu gölgeleyecektir ve toplam başarısını etkileyecektir. Dolayısıyla risk takibinde, teminat takibinde, sektör takibinde, iyi bir strateji kurgulamada, gerekli risk yönetimi toplantılarının düzenli bir şekilde yapılmasında, erken uyarı sinyallerinin şubedeki bütün riskten sorumlu arkadaşlarla düzenli bir şekilde üzerinden geçilmesi, yine avukat arkadaşlarda yasal takipte olan kredilerin ne aşamada olduğu, bütün bu kredilerin organizasyonun kredi politikaları çerçevesinde şubenin bilançosunu, karını nasıl etkileyeceğine dair bilgi sahibi olması ve bu konuda çok önemli, etkin, güzel bir yönetim sergilemesi gerektiğini düşünüyorum ben.